Altun Grup kaliteli damızlık sığır ithalatı kapsamında Brezilya ve Uruguay'dan Hereford, Breford, Limuzin ve Şavrole ırklarına ait birinci kalite hayvanları Türkiye'ye getirmek üzere harekete geçti. Şirketin Yönetim Kurulu Başkanı Fahri Altun'un açıklamasına göre, alınacak hayvanlar farklı çiftliklerden özenle seçilerek toplanacak. İthalat süreci, Tarım ve Orman Bakanlığı ile Brezilya Tarım Bakanlığı tarafından gönderilecek uzman ekiplerin denetiminde yürütülecek. Belirlenen sayıdaki hayvanın kan örnekleri alınacak ve gerekli laboratuvar testleri tamamlanacak. Hayvanlara koruma amaçlı aşılar yapılacak, ardından suni döllenme yöntemiyle gebelikleri sağlanacak. Tüm damızlıkların soy kütüğü kayıtlı olacak. Türkiye'ye getirilecek hayvanların on altı ile yirmi aylık yaş aralığında ve üç yüz ila üç yüz altmış kilogram ağırlığında olması öngörülüyor. Yurt dışındaki karantina süresi yirmi bir gün olacak. Karantina sürecinin ardından en yakın limandan sevkiyat gerçekleşecek. Geminin Türkiye limanına varışı yirmi iki ila yirmi dört gün sürecek. Gelen hayvanlar Türkiye'de ilk olarak Göle Tigem çiftliğindeki karantina alanına alınacak. Burada da yirmi bir gün boyunca veteriner kontrolü altında tutulacaklar. Karantina süresinin sona ermesiyle birlikte hayvanların satışı başlayacak.